Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BenFatik. Bugün sizlerle beraber Akinatöre FNF karakterleri soruyoruz. Friday Night Funkin'. Baktım herkes Akinatöre bir şeyler soruyor. Dedim ki ben ne sorsam ne kesinlikle dedim FNF karakterlerini sormalıyım. Yani başka ne soracağız? Adam benim kanalıma abone olarak süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Şimdi seni hiç bekletmeden videoya geçiyorum. Videonun sonunda son abone olan kişileri de göreceksin. Onda abone olursan sen de bir sonraki videoda oradasın. Bay bay. Geldik Akinasyon Reis. Gel buraya. Akinasyon. Al ulan Akinasyon. Akinasyon bence FNF'yi kolay bilemez diye düşünüyorum ben ya. Bilmiyor. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Boyfriend. Futbolcu mu? Hayır. Karakterin gerçek mi? Vallahi TikTok'ta gördüm, gerçek halini yapıyorlar ama gerçek değil. Karakterin oyun karakteri mi? Evet. Kız mı? Hayır. Kimi sorun? Saçı var mı? Evet. Savaşmaz. Cin mi? İn misin, cin misin? Hayır. Şarkıcı mı? Evet. Kısa boylu mu? Evet. Bir de mavi saçlı mı? Galatasaray'da mı oynuyor? Hayır ya. Mavi saç. İşte biliyor. Bak şimdi. İlk boyfriend'i aklımdan tutup. Dedim boyfriend'i yapalım. Milat dizisinde mavi saçlı biri mi var? Milat dizisinde mavi saçlı birinin ne işi var kanki? Kötü mü? Hayır, boyfriend iyi bir çocuk. Bildi be. Bildi harbiden. Boyfriend'i kaç kere oynamışlar? O alan akinasyon. Nasıl bildin oğlum bunu? 7996 kere kim oynadı bunu? Türkiye'de kimsenin oynadığını görmedim. Vay be. Bir kere daha doğru tahmin diyor. Oha. Helal olsun. De şimdi girlfriend'e bakalım. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Gerçekten var mı? Girlfriend mi? Yok ki. <laughs> Karakterin bir erkek mi? Hayır. Savaşır mı? Yani aslında yok, girlfriend hiç savaşmıyor ki. Oyundan mı? Evet. Müzikle alakası var mı? Var. Bu niye bu kadar bekliyor? Kardeşim soru sormayalım mı? Karakterin sürekli kırmızı mı giyiyor? Yok ya. Karakterin anne mi? Hayır. Aa, anne desek mami çıkacak. Mami Mearest. Karakterin topuklu giyer mi? Boy, girlfriend hep topuklu giyiyor. Evet. Doğru. Bildi he. Oha, 9 soruda bilemezsin kanki bunu bence. Robot mu? Hayır. He, sitede çok reklam var diye sürekli donuyor. Karakterin beyaz saçlı mı? Hayır. Buna her bastığımda arkadaşlar sitede şöyle göstereyim. Sitede sürekli reklam var yanda. Allah'ım ya, böyle bir şey olamaz. Adamlar reklam. Bende reklam bloklayıcı yok değil mi? Yok tabi.
Aa bildi. Oha 9 soruda bildi. Lan bir tıklasaydık. Tamam Mami'ye geçmeyelim. Dedi'ye geçelim. Dedi. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin saçı var ya. Sıkça şapka takar mı? Dedi şapka takmıyor. Karakterin sen mi kontrol? Hayır. Dediği biz oyun karakteri. Evet. Müzikle var mı? Turuncu saçlı mı? Turuncu saçlı Pico O bu hepsini biliyor ha. Lan Akinasyon. Nereden biliyorsun oğlum hepsini bunları? Hayır. Beyaz saçlı mı? Hayır. Mordu galiba. Karakteri mavi mi giyiniyor? Hayır. Konsol oyunlarıyla bir alakası var mı? Hayır. Sürekli kırmızı mı giyiniyor? Lan bu karıştırdı, benim aklımı da karıştırdı bu. Dedi. Dedi bu mu? Bu ne biçim oyuncak yapmışsınız siz ya adama? Bu adamın göğsüne kıl yapmışlar tüylü. Bu ne biçim oyuncak ya bak. Sakala bak. Bu tövbe. Allah'ım şaka gibi. Karakterin sürekli kırmızı mı giyiyor? Hayır. Karakterin mor mu? <laughs> Doğru. Birinin karakterini öldürmek isteyenler olmuştur tabi. Dediği öldürmek isteyen. Robotlarla bağlantısı yok. Friday Night Funkin'de. Yok artık, ben adını yazsaydım buraya kanka. Çoğu zaman şapka takmıyor. Hayır. Dedi de doğru bildi ama harbiden. Helal olsun lan bu Akinatör nasıl biliyor oğlum bunları? Ama FNF'den mi dedi? Yani Friday Night Funkin'den mi dedi? Daha neler kanka? Direkt ben adresini söyleseydim. Olmaz, ben kabul etmiyorum bunu. Tekrar oynayalım. Karakterin kız mı? Kimi yapalım bu sefer? Bilmiyorum. Pico'yu yapalım. Hayır. Müzikle evet. Saçı evet. Sıkça şapka Pico takmaz. Gerçek mi? Hayır. Turuncu saçlı. Bildin hemen kanka. Silahları da var. Evet o iki tane. Maske taşımaz. Friday evet. Al. Ordu komutanı. Yok. Bu şeyle de karıştırıyor he. Özel güçleri var mı? Hayır. Pico'nun nerede özel gücü? Aynen bak silah var olmuş. Vay be. Ekleyen X ne ya? Ben ekleseydim keşke. Kaç kişi oynamış Pico'yu? 3800 kişi Pico'yu bulmuş. Vay. Bir tane de bonus olarak. Hadi bu sefer de FNF'deki Senpai'yi bilsin. Hadi yiyorsa bunu bilsin. Hadi bunu bilemeyecek bak kesin. Bunu şimdi zor yollarla test edeceğiz. Bunu da bilirsen kanki yuh artık yani. Senpai'yi bilemezsin bence. Hayır. Karakterin saçı var mı? Evet. Senpai'nin böyle sarı müzik yapıyor mu? Ya yuh ya.
Evet. Sıkça şapka takmaz. Senpai açık saçlı. Turuncu saçlı mı? Sarı turuncu gibi. Turuncu diyelim ama. Silahları var mı? Yok. Senpai'nin kasları var. Maske takıyor mu? Senpai hiç maske taktı mı? Takmıyor. Okula gitmekte mi? Lan bilme lan bunu da. Hemen bilme ya. Her şeyi hemen biliyor ya bu. Karakterin gerçek hayatta olmayan hayali. Evet. Hiç kral oldu mu? FNF'de oldu. Kısa boylu mu? Yo, çok uzun. Uzun. Bak yine Friday Night Funkin'. Herhalde. Herhalde. YouTube'da 1 milyondan fazla abonesi var mı? Hayır. Şapka takıyor mu çoğu zaman? Hayır. Uçabiliyor mu? Hayır. Silah kullanmakta mı? Hayır. Karakterin beyaz mı ne demek lan? Beyaz mı? Bilmiyorum. Hadi bakayım, işleri zorlaştırıyorum. 4 kişilik bir gruba üye değil. Hayır. Şarkıcı mı? Evet. Bir kafası var mı mı? Nasıl soru lan? Evet. İnsan mı? İnsan insan. Bunu nasıl bildin? Helal olsun. Akinasyon reis. Helal olsun. Ya hadi. Hadi bu sefer de bunu bil. Bunu bil. Bunu bilirsen. Bunu bilirsen. Tamam. Daha zor, daha zor yok. Torns'u soruyorum bu sefer. Kırmızı uçan uzaylı. Kafası yok. Hiç yüzü müzü var. Bir tane bir yüzü var, bir de kırmızı, o kadar. Bakalım bunu bile. Lan bunu da bilme be. Bunu da bilme. Müzikle alakası var mı? Var. Erkek mi? Bilmiyorum. Bilmem. Cinsiyeti belli değil sonuçta orada. Asker mi? Hayır. Rix grup. Hayır. O ne grubu? Şapka yok, kafası yok. Dinozor mu? Hayır. Siyah saçı yok ki. Yeşil renk mi? Hayır, bilemedin. Watch Dogs karakteri dedi. Nine nine nine. Kısa boylu mu? Boyu yok ki. Karakterin korku türünden mi? Bilmem ki. Ayakkabı giyiyor. Ayağı yok ki. Karakterin en az 2 kere evlenmiş mi? Ne bileyim şimdi. Ünlü bir dizide yıldız mı? Hayır. Subnautica? Hayır. Her zaman giyinmez ki. Mavi renkte mi? Hayır, kırmızı renkte. Sürekli ölüyor mu? Hayır. İki bacak üzeri? Hayır. Dev mi? Değil, küçük. Bacakları var mı? Yok. Uçabiliyor mu? Uçuyor, havada duruyor, bacağı yok. Undertale'dan değil. Undertale'lerden çıktı kanks. Naps'ta Blue mu sordu acaba? Karakterin bir oyun karakteri. Evet. Hayır. Bilemedin. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Devam edelim. Bakalım nereye. Ama koydum. Akinasyona koydum. Karakterin elleri var mı? Yok. Televizyon dizisinde evli mi? Hayır. Kötü mü? Kötü. Minecraft'ta mı? Hayır. Uçabilir mi? Evet. Gözü mü var? Evet. Konuşabiliyor mu? Evet. Doğru. Evet. Şarkıca söylüyor. Şarkıda söylüyor.
Harry Potter'da mı? Hayır. Ya bir Friday Night Funkin'de mi oynuyor? Burada sormadı. Bütün hepsinde sordu. Karakterin okulda mı çalışıyor? Hayır. Uçabiliyor mu? Evet. Kaç kere uçabiliyor mu diye soracaksın. Kırmızı saçlı mı? Saçı yok ki. 15 yaşından büyük mü? Bilmiyoruz. Yer altından mı? Bilmiyoruz. Beyaz mı? Hayır. Lan kırmızı mı diye sorsana. Karakterinin dedesi öldü mü? Allah rahmet eylesin ama hayırdır. Suda mı yaşamakta? Hayır. Kötü biri mi? Evet. Pembe renkte mi? Kırmızı. Herhalde diyelim. Mor gözlü mü? Hayır. Pembe renkli mi? Herhalde. Küçük mü? Herhalde. Bir Japon animasyonu. Hayır. Aku mu? Glitch Tail'dan Aku mu çıktı ya? <laughs> Aa, evet'e bastım yanlışlıkla. Thorns'u bilemedim. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim kanalıma şurada da abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda Friday Night Funkin' modlarının karakterlerini sormamı istiyorsanız da aşağıya yorum olarak belirtin ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Sizi son abonelerle baş başa bırakıyorum. Kabul etmiyorum.